Bu benim <laughs> şahsi sorum. SolidWorks bu sene Wood yazılımı eklendi 2020 ile birlikte. Yani şunu soruyorum bundan sonra. Bu SolidWorks derken yani <laughs> SolidWorks yazılımı nasıl gelişiyor? Kimler geliştiriyor? Neye dayanarak gelişiyor? Yani insanlar her SolidWorks kullanıcısı şikayetlerini veya isteklerini belli bir platform altında SolidWorks'ün yazılımlarını yapan mühendislere mi iletiyor? Yani SolidWorks piyasadaki eksikleri nasıl görüyor ve bu yazılımları, ek modülleri neye göre yapıyor? Kısacası nasıl geliştiriliyor kendisini?
Yani şimdi bir kere Türkiye öncelikle SolidWorks'un çok önemli bir pazarı. Yani sana şöyle söyleyeyim, dünyadaki 7. ya da 8. yarışıyoruz sürekli büyük pazarlardan biri. Her yıl 2000'den fazla, çok rahat söyleyeyim, SolidWorks lisansı satılıyor Türkiye'de. Haliyle aslında Türkiye'deki müşterilerin istek ve talepleri kesinlikle yurt dışı tarafından dikkate alınıyor. Bu anlamda tabii özellikle bakım anlaşması devam eden müşterilerin erişebildiği portallar var. Bu erişebildiği portallarda örneğin My SolidWorks diye ifade ediliyor ve onun altında toplanıyor. Müşteriler girip taleplerini orada listeleyebiliyorlar. Hatta birbirlerinin taleplerini görüp oylayıp en çok istenen istekler listesinde yukarı bile çıkartabiliyorlar. Yine de tabii yani insanların işleri yoğun, böyle şeylerle ilgilenemeyebiliyorlar. O zaman da biz devreye giriyoruz. Teknolojik yazılımlar olarak bu müşterileri ziyaret ettiğimizde onlardan duyduğumuz özelliklerle son 3-4 senedir çok ilginçtir. SolidWorks'un bütün dünyada yayınladığı, internetten bakabilirler, Top 10 listesi vardır. En çok dünyadan istenen 10 özellik diye. Onların içinde en az her yıl 3 tane tek yazın soktuğu özellik vardır. Çünkü biz her yıl buna özellikle uğraşıyoruz ve her sene 3 tane oraya mutlaka Türkiye'den istek yerleştiriyoruz.
Evet.
Öyle diyebilirim.
Evet. 2016'da da benim istediğim bir özellik vardı. Onu bile getirmişlerdi. Teşekkür ederim tekrar. Konusu açılmışken.
Mobilya gibi modüller de tabii zamanla geliyor. Bunlar da nasıl geliyor? Daha çok dünyada belli konuda uzmanlaşmış third party dediğimiz farklı şirketlerin uygulamaları aslında bunlar.
Hı hı.
SolidWorks'un popülerliğini bildikleri için o yazılım üzerinde entegre çalışan modüller geliştiriyorlar. Aslında araştırdığınız zaman partner ürün diye geçen bu ürünlerden onlarcası var. Biz Türkiye pazarında hani bizim servisimiz ve desteğimizle pazarda ilgi duyulabilecek kadar güçlü olan ürün yakaladığımız zaman oraya bir yatırım yapıp o sektöre özel bir adım atıyoruz. Özellikle mesleki liselere yakından çalışırken mobilya bölümlerindeki hocalarla yaptığımız sohbetlerde ısrarla bu konuyla ilgili talepleri vardı. Ve biz belki de ilk bu talepleri dikkate alarak bu adımı attık. Ve önemli firmalarda zaten SolidWorks'u kullanan mobilya endüstrisindeki firmalardan başlayarak mesela bu modülü Türkiye'de yaygınlaştıracağız diye düşünüyorum.
Evet. Bunun da elektrik modülü gibi olacağını düşünüyorum ben. O da çok istenen bir şeydi. 2014'ten sonra mı gelmişti elektrik modülü? 2000.
Bu modüller de SolidWorks tarafından aslında makina sektörünün veya endüstrinin ilerlemesiyle birlikte eklendi diyebiliriz. Biliyorsunuz işte nesnelerin interneti, Endüstri 4.0 ile birlikte otomasyonun ön plana çıkması ve hemen hemen elektrik ve hatta elektroniğin bulaşmayacağı makinenin ileride olmayacağını hayal edersek SolidWorks'te hem önce elektrik hem de üstüne elektronik baskı devre design modüllerini de ekledi. Hatta burada hemen bir ekleme yapmak istiyorum. Özellikle bu tip ürünler son dönemde popüler olan girişimci dediğimiz firmaların üzerine eğildiği alanlar. SolidWorks'ün de mesela bu noktada girişimcilere, henüz daha şirketini yeni kuran veya 3 yıl olmamış şirketlere bu modülleri ücretsiz olarak açıyor. Yani aslında girişimciler önce teknolojik yazılımlara bir başvurup bu lisansların hepsini talep edip aldıkları takdirde hiç öyle kaçak göçek işlere bulaşmadan kafalarındaki projeleri hayata geçirebilirler.
Evet.
Belki bu çok bilinmeyen bir detay ama aslında SolidWorks bu konuda son derece yardımcı oluyor.
Kesinlikle. Peki hazır modüllerden açılmışken konu, takipçimin bir tanesi demiş ki SolidWorks kalıp modülünde büyük bir değişiklik yapacak mı ya da bunun için ek bir yazılımı falan var mı? Kalıp tasarımı, kalıp dizaynı ile alakalı diyor.
Yani SolidWorks'ün kalıpla ilgili popülerliği zaten, yani şöyle bir Bayrampaşa'dan çıkıp dolaşsanız görebilirsiniz. Aslına bakarsanız kalıpla ilgili oldukça gelişmiş durumda. Daha iyi olabilir mi derseniz onu biraz şuna ben bağlıyorum. Yani siz bütün işinizi artık bir telefonun üzerindeki fotoğraf makinesine yapar hale geldiniz. Yani dünyadaki yüzlerce, binlerce profesyonel kamera kullanan sanatçılar bile artık her yere bunu taşıyamadıkları için bırakıp bir cep telefonunun fotoğraf makinesiyle bütün resim işlerini hallediyorlar. Ve bir noktadan sonra insanlar artık unutmaya başladı ya böyle profesyonel makineler vardı gibi. Biraz buna benzetiyorum. Örneğin bizim teknolojik yazılımlarda sattığımız kalıpçılık için profesyonel bir fotoğraf makinesiyle benzetebildiğim işte Cimatron diye bir yazılımımız var. Bu tamamen kalıpçılık sektörü için dizayn edilmiş. Şimdi siz bu yazılımı incelediğiniz zaman kompleks maça sistemli kalıp ayrımlarından, full enjeksiyon kalıp setlerinin hazır gelmesinden, soğutma kanallarının otomatik doldurulmasına kadar her şeyi son derece en, en sofistike haliyle bulabiliyorsunuz. Eğer hedef kitlemiz tamamen profesyonel kalıpçılık, fason çalışıyorum, otomobilden beyaz eşyaya her türlü kalıbı yapacağım ben, bu işin bir numaralı uzmanıyım diyorsanız belki de evet, o zaman biraz daha bu konuya uzmanlaşmış yazılımlara bakmak lazım. Ama siz birçok işi yaptığınız gibi kendi ürünümüzü üretiyoruz, kendi ürünümüzün kalıbını yapacağız. Yani bizdeki maçalar öyle dünyanın en kompleks maçaları da değil. Dediğiniz zaman kalıp setlerini Avrupa'dan almıyoruz. Türkiye'deki üreticilerden alıyoruz hazır setleri. Onların da katalogları da zaten bize 3 boyutlu olarak hatta SolidWorks'un içerisinden bile oluşturulabilecek şekilde geliyor diyorsanız açıkçası SolidWorks herkese bu haliyle yetiyor. Kalıpçılıkla ilgili bazı modüller var ama biz tek yazı olarak bunları çok anlamlı bulmadık. Çünkü o modüllerin içerisinde Avrupa'daki Hasco Futuba gibi kataloglar var. Bunlar zaten bizim bahsettiğimiz müşteri profilinde çok kullanılan kataloglar değil. Türkiye'den alınıyor. O firmalar da artık SolidWorks'la işbirliği yaptılar. Biz de zamanında bazı dataları aldılar ve SolidWorks'un içinde çalışan kütüphaneleri hazırladılar Türkçe olarak. Müşterilerimiz gerekirse bunları kullanıyor. Bununla ilgili ben SolidWorks'ta çok ciddi bir gelişme, bir adım, bir odaklanma beklemiyorum. Çünkü SolidWorks'un hedefi hemen hemen her endüstriye pratik, kolay, herkesin çok rahat işini görebileceği bir yazılım yapmak. Çok derin, sofistike komutlara indiğiniz zaman program bir endüstriye sıkışabilir. Öyle bir niyetleri yok.
Evet. Evet. Aslında onu soran takipçiler de biraz şu niyetle sordu. Şimdi Cimatron ile kıyaslamaya çalışıyor ama tabii iki programın konsepti birbirinden farklı. Cimatron'u aslında kalıp için çok beğenen takipçilerim falan var. Sadece bir şeyden müzdaripler. Onu özellikle söylememi istediler. Aldığım notta da o görünüyor. Hocam Cimatron çok güzel bir program. Birçok şeyi otomatik kendisi yapıyor ama programın bütün özelliklerini, programı tam kullanmayı bilmediğimiz için hakim olamıyoruz diyor. Yani dolayısıyla ben sizden belki bu konuda bir yardım isteyebilirim. Hani Cimatron'un sizin ekipteki arkadaşlar böyle püf noktaları, bir baştan aşağı bir plastik enjeksiyon kalıbı nasıl tasarlanır böyle 3-5 tane video falan çekip bana gönderseler YouTube kanalımda yayınlayıp biraz daha kullanıcı sayısını takıldıkları yerlere atlatmış oluruz. En azından teknik desteği de <laughs> oynamamış olurlar. Bilmiyorum böyle bir şey olabilir mi ama yani
Valla aslında iyi denk geldi çünkü şu an biz tam anlamıyla yepyeni bu konuyla ilgili videoları çekiyoruz. Malum bu koronadan dolayı herkes uzaktan çalışıyor ve biz de bunu bir fırsata çevirip bu tip eğitim dokümanlarını güncellemekle harcıyoruz.
evet.
Dediğim gibi eğer endüstri olarak kalıpçılığı kendine hedef seçmiş ve bu konuda derinleşmek isteyen, kişiler Cimatron gibi bir yazılımında kendini geliştirmek istiyorsa şunu yapabilir. Biz bu eğitim setlerini hazırlıyoruz. Senin aracılığıyla yaygınlaştırabiliriz. Hatta bununla ilgili bir takım deneme sürümleri veya eğitim sürümleri sağlayarak bu kişilerin kendini geliştirmesine olanak sağlayabiliriz. Çünkü gerçekten de bu konuda yardımcı olmak istiyoruz.
Oraya da gelecek. Çok pardon. Çok pardon. Sözünüzü kestim. Çok pardon. Burada hemen araya girmem gerekiyor. Özür dilerim tekrar. Burada özellikle İstanbul, Bursa, İzmir, Ankara, bir de Konya. Buradaki bölgeler, bu 5 bölge özellikle dediler ki bana, hocam şunu özellikle sormanızı istiyoruz. Birincisi Cimatron'un kalıp tasarımıyla alakalı bir eğitim videoları, eğitim seti, baştan aşağı ve bütün komutları böyle ne bileyim daha işimizi kolaylaştıracak şekilde bize bir video sunmanızı istiyoruz dediler. YouTube kanalı falan olabilir ya da ne bileyim ücret karşılığı alabiliriz bile falan diyorlar. Tabii ücret sorun değil burada. Sadece insanlara bunu öğretmek. Bir ikincisi de şunu da özellikle söylememi istediler. Hocam biz iş yerinde bize programı kullandırtmıyorlar. Çünkü çok yeni yeni alıştığımız için çok fazla programı karıştırmamıza izin vermiyorlar. Bunun böyle bir deneme sürümü olabilir mi acaba evlerimizde kullanabilmemiz için, evimizde kendimizi geliştirebilmemiz için, şahsi bilgisayarımızda kullanabilmemiz için bir deneme sürümü olabilir mi? Bunu özellikle İlker Bey'e söyleyin dediler. Bu konuda
Evet, öncelikle Cimatron'un demo versiyonu var. Bundan faydalanabilirler.
öyle mi? Orada yapabiliyorlar mı kalıpları?
Post çıkartmayan bir demo versiyonumuz var. Bundan faydalandırabiliriz. Hatta şimdi güzel bir haber de şeyden geldi. Biliyorsunuz bir de SolidCam yazılımımız var. SolidCam yazılımının da web sitesinde önümüzdeki hafta itibariyle olacak sanırım. Önümüzdeki hafta itibariyle bu korona da vesilesiyle deneme sürümü tam anlamıyla CAD ve CAM olarak 60 gün olarak indirilebilecek. Yani önümüzdeki haftadan itibaren direkt bunu download ettikleri zaman 60 gün çalışabilirler üzerinde. Cimatron'la ilgili de yazışırlarsa yine biz onlara yardımcı oluruz. SolidWorks ile ilgili kendini geliştiren ve <laughs> geliştirmek isteyen, evinde bilgisayarı da düzgün olmayanlar için de ücretsiz olarak mysolidworks.com sitesi üzerinden trial bölümü var, deneme bölümü var. Oradan direkt bilgisayarı internet, daha doğrusu SolidWorks internet üzerinden kullanabiliyorsunuz.
Aa, bak bu çok güzelmiş.
Yani bu enteresan bir şekilde canınız istediği anda.
Ha, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, burası önemli, atlamayalım. Ben çünkü o konuda çok zorlanıyorum. Şöyle cevap veremiyorum. Şimdi öğrenci adam şimdi SolidWorks kullanıyor. Şimdi standart bir i5'te bir 8 GB RAM'le SolidWorks 2020'yi kullanmak şu anda imkansız gibi bir şey. Yani çok zor.
Dolayısıyla üst düzey donanıma sahip bilgisayarlarda kullanması gerekiyor programları. Ama tabii öğrenci hali malum buna bütçesi yok. Öğrenciyle geçtim. İş yerinde kendini yetiştirmeye çalışan, belli bir ücretle çalışan ve ne bileyim 9-10 bin lira, 15 bin lira bir para harcayıp bilgisayar alamama durumu olan arkadaşlar için aslında bu çok güzel olmuş. Bunu bu YouTube kanalına koyduğum bu videonun altına link olarak eklemek isterim. Yani siz dediniz ki şimdi SolidWorks'ü hiç bilgisayarınıza kurmadan, bilgisayarınızın özelliği falan da hiç önemli değil. Direkt My SolidWorks'e girip SolidWorks'ü rahatlıkla kullanabilirsiniz diyorsun.
Evet, browser üzerinde.
Ve orada tasarladığımız, çizdiğimiz çalışmaları alabiliyor muyuz?
Hayır. <laughs>
<laughs> Tamam. Ama neyse bu da bir şey. Ama
Yani şöyle düşün, eğitim açısından olabilir yani. Sonuçta indirip bir şey kurmana gerek yok. Bir komut gördün, YouTube'dan baktın, ya bu nasıl oluyor acaba, bir kurcalayayım dediğinde veya son versiyon 2020'yi denemek istedin, bilgisayarına yükleyip datalarını bozmak istemiyorsun. Hemen o linke tıklıyorsun. Bir dakika içerisinden Amazon üzerinden açılıyor sistem. Amazon serverlarında kurmuşlar bu yapıyı. Hemen orada o komutu deneyebilirsin. Sonra kapatabilirsin. Yani çok pratik.
çok güzel. Ben bunu not alıyorum. Takipçilerim için bunu linkini sizden isteyeceğim.